Uçur. Bir çiçeğimiz var. Biliyorsunuz ki sevgili izleyiciler, benim çok değerli bir izleyicim, bir sevdiğim bir hemşerim var. Böyle Face'e de böyle sanatçılarımı o Face'e koyar, tanıtımlarını yapar, onları süsler. Çok güzel böyle. Gördün mü Seda kendini Face'te? Görmedin tabii ki.
Görmedim.
Görmedin onları.
<laughs> Ama benden bakmadım da görmedim.
Şimdi onları...
Yoksa mutlaka vardır.
O kadar güzel onları böyle bütün her hafta gelen sanatçılarıma çok güzel böyle şeyler. Ben çünkü beceremiyorum bunu, hiç yapamıyorum. Çok da emek verir. Buradaki şimdi programı alıp Face'te böyle yayınlar, unutulmayan şarkıların ayrıca bir sayfamız var.
Çok güzel.
Sağ olsun Haluk Tarkaner'in yaptığı, açtığı bir sayfa ama sevgili Özlem orada onları yayınlar, hepsini ayrı ayrı. Ve ben Özlem Kılıç'ın o güzel çiçeğini ve onu almak istiyorum. Geçen de gelmişti, yine o çiçeği getiriyor. Bir de çiçek getiriyor, böyle güzel çiçek getiriyor. Canım benim. Ay ay ay. Bakar mısın, bakar mısın?
Sana layık değil bir tane.
Ay. Ay kuzum benim böyle.
Başarılarının devamını diliyorum her zaman.
Çok teşekkür ediyorum Özlem'im, sağ ol valla.
Her zaman.
O kadar çok emek veriyor ki. Öyle güzel yürek Yalova'dan geldi buraya. Bu çiçeğin için de çok teşekkür ediyorum. Buradan annecine babacına da sevgilerimizi, selamlarımızı ellerinizden öpüyoruz efendim.
Onlar da seni izliyorlar.
Sağ olun. Bu güzel yürek için de ayrıca size teşekkür ederim.
Çok selamları var.
Böyle güzel bir insan yetiştirdiğiniz için. Çok teşekkür ederim sevgili Özlem'im, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol.
Merhabalar efendim. Çok teşekkürler.
Bakar mısın güzel çiçeğe ya?
Sağ olun.
Şöyle alacağım onu.
Ne güzel orkide.
Çok güzel, evet.
Harika. En güzel çiçek.
Şöyle alayım. Şurada. Oraya mı koysam?
Çiçekler bol maşallah.
Burası hep orada daha güzel duracak galiba. Çiçeğime yer bulamadım. <laughs> Hadi bakalım. Al. Şöyle hemen alayım. Şurada kalsın. Tamam.
Benim yanımda olsun.
Evet, senin yanında olsun.
Çok güzel.
Çiçeğe çiçek. Ay, çiçeğime yer bulamadım ama orası en güzel yerdi.
Evet. Burada emniyette Ayşe'cim, merak etme.
<laughs> Ay.
İyi bakıyorum.
<laughs> Bak kuzum. <laughs> Ay, evet, şimdi ne yapalım? Neler yapalım? Ha, istekler var ya, onları yapalım mı? Gelen istekleri azıcık azıcık okumak istiyorum.
Ya, değil mi?
Yarım yarım okumak istiyorum. Ama aramızda Azerbaycan